Ben serinin devamını yapıyorum şu anda. Siz hiç istemiyorsunuz ama ben yapıyorum. Çünkü siz beğeniyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz. Bu videonun altına yorum yapanları takip edeceğim arkadaşlar. YouTube kanalları, TikTok kanalları, Twitter, Facebook ne varsa takip edeceğim. Şimdi arkadaşlar ben serinin devamını yapıyorum ve zengin kızken fakire dönüşüyorum. Çünkü birisi beni fakir yapıyor yine. Şeytan vardı ya önceki videomuzda. Ama artık o yok. Çünkü şeytan gitti ama şeytan bulmaya devam etti. Biz iyileştirdik. İyileştirmemize rağmen şeytanlığını devam ettirdi ve ben de o yüzden şeytan oldu ya, beni de bu hale çevirdi. O yüzden ne yapalım. Hadi videomuza geçelim. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Burası neresi? Neresi burası? Hayır! Yine bir çöplükteyim. Ben istemiyorum artık çöplükte olmak. Çöpü iteceğim buradan ya. Ben zengindim. Acaba şeytan kız mı yaptı? Geberteceğim lan o kızı. Ama bunu evet boyamayacağım da neyse. Benim şaşıma ne olmuş ya? Ayna da yok ki bir şey yapacağım. Haşlama oldum ben ya. Neyse. Ya şuraya da bir şey yok ki. Çöp bomboş. Çöp poşeti bile yok. Şey. Şuralarda kafede belki şey vardır çöpün içinde. Bakayım oradan. Şöyle kovmazlar beni. Hiç kimse yoktur. Bakmam lazım. Hiçbir şey. Hiç kimse yok. Hiçbir şey de yok. Biraz yemek de yiyebilirim. Neyse çöpü karıştırayım, günahtır. Oo, burada bir şey var. Çıkarmaya çalışıyorum. Ay, burada bir şey var. Ay bu ne ya? He bu tablet ismini unuttum, tablet. Tablet çöpte daha yiyor ya. Ay tabletim oldu, şurayı saklayayım. Çık çık. Tamam. Başka neler var çöpün içinde bakayım. Bir şey daha sıkıştı.
Gerçekten bir şey takılıyor ama neyse almayayım, yazıktır, günahtır, çöplerini de karıştırırım bu kadar. Şey ya, bir şey söyleyeceğim. Ah, öyle bir şey oluyor. Orada bir şey oluyor. Bankayı soyuyorlar. Geliyorum. Soya başlarız. Acaba kurtarsam bir şey yaparlar mı? Ay, bakayım kim var? Kim var burada? Kim var? Kim? Vay. Kim var? Bu ya da kim var? Bu ya da soygun gerçekleşmiş. Neyse boş verin ya abi. Aha. Bir dakika. Ben çöpten bir kart bulmuştum. O neredeydi? Çıkarayım şunu. <gasps> Şamil. Eller havaya, donlar aşağı. Ne diyor ben lan? Neyse boş verin, boş verin. Şu an herhalde cebimde şey olması lazım. Dur. Acaba çöpte nerede ne şey var? Sokayım şuraya. Kayıp sokuyorum. ATM nasıl sokuluyor? Soktum mu? Sokuyorum. Olmuyor. Paya. Paya. Hadi paya. Abicim paya çektim. Yuuu, paya vardı. Bir dakika. Bu 1 milyon dolar mı? Dolar? Oha, kartın içinde paya varmış, paya. <laughs> Zengin oldu. Ama bu da 1 milyon dolar acaba. Cebime koyayım, her şeyi alabilirim. Yine bir şey alacağım. Şimdi ama üstüme bir şeyler alayım çünkü böyle gidersem herkes fakir zannedecek. Zaten fakirdim. Şöyle kasada da hiç kimse yok ama çalmayacağım. Şöyle koyayım parasını, azıcık bir şey. Pişt, pişt. Koydum şimdi şu çekelim. Bir dakika, karttan da ödeme yapabilirim. Bu bende kalsın. Karttan ödeme yapacağım. Önce kıyafet alacağım. Çünkü kartta para var. Bakmıştım zaten. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bunlar hiç fena değil, zenginler benziyor. Bir dakika şuraya bakın. Bu ne? Bu altlar için be. Ben bunu nereye alayım? Dur bakayım. Ya. Ay, çok güzel bu. Ama altı beğenmedim. Hiç güzel değil.
Bu ne be? Kışta mıyız biz? Bu güzel. Bu güzel niye böyle ya? Bunların markası böyle galiba yeni burada. Tam şöyle kayıttan ödeme yapayım. Pişt. Ödendi. Hadi bay bay. Ben gidiyorum. Artık mutlu olabilirim ya. Artık çok mutluyum. Acaba 1 milyon dolar. Acaba sonsuz mu artık ya? Bir ev alayım bakayım. Emlakçı be. Emlakçı. Emlakçı bir dakika orada var dedim. Ama dükkanda yoksa geberteceğim yani. Öpen diyor yani. Yuh. Bir dakika. Buradan kendiniz alıyorsunuz galiba. Öyle bir şey. Karttan ödeme. Karttan ödeme yapacağım. Piş, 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 piş. Tamam. Ödendi. Hangi evi ödedim acaba? Bir şey söyleyeyim mi? Bu yaşta yaş. Neyse boş ver. Hadi gidelim yeni evimize. Zengin eviymiş bu arada. Zengin evi tuttum. Bir bakayım. Gideyim. Bir dakika tarifi neredeydi? Kağıdı unuttum kağıdı. Bir açayım. Arayacağım. Şurada kağıt. Piç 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 piç. Buraya da kağıt var. Evet. Tarif gösteriyor. Kalem almam lazım. Çünkü imzalayacağım. Orayı seçersem beğenirsem imzalayacağım. Çünkü parasını verdim. Başka evleri de gezeceğim. Şimdi burayı bir şey yapayım. Bakalım. Ay çok güzelmiş burası. Burası mı acaba? Keşke bu yaşı olsa. Ama Enes diyor tutulmuş burası. Bakayım bir yer yerde ev var. Şöyle aynı evler burada. Ben bir müşteriye bulayım bakayım. Beğenmezsem buraya yaptıracağım. Tam buraya imza atıyorum. Burası yapılacak. Ben biraz çöpte yaşarım neyse de. Şimdi böyle yapalım. Biraz inşa edilsin burası. Ben gideyim bari.
Ve günler günler geçer. Hatta yıllar bile geçer. Ve küçük kızın evi tamamlanır. Ay ayadılar soydular. Yıllar geçti, ben şu çöpte yaşıyorum. Ama ya Rabbim ya Resulallah. Neyse boş verin, evim tamamlanmış. Ben dedim ki orada ya böyle dükkan gibi olsun da dükkan için bir şey para kazanayım en azından. Bir bakayım sözleşmeyi de alayım. Tarif bu yasıydı zaten. Çok güzel olmuş dükkan gibi ya, yapayım. Bir dakika imzalamam lazım. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı. Neyse boş verin sözleşmeyi de. Arkadaşlar. Çok büyük. Çok çok güzel. Hadi. Kapımı da kilitledim. Hadi bakalım. Ay kapımı da kilitledim. Biraz müşteri gelsin değil mi? Apen apen apen. Yani açız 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 açız. Neyse bir gezeyim ben buraları. Ay çok güzel tatlılar var. Ben bunları günde hepsini bitiririm. Aa, burası çok soğuk. Dondum. Neredeyse dondum. Mavi olacağım he. Şimdi nereye benzeyeceğim yakında. Burası neresi be? Ha, garaj. Garajı boş verin arkadaş. Bir şey söyleyeyim mi? Burası şeyi değişti. Böyle olsun, böyle daha iyi. Bir dakika. Bir giydi gördüm demin, gördüm gördüm, gözlerimle gördüm. Gidi bir tık tıkla duruyor işte. Neyse boş verin. Gel gel vatandaş gel, dondurmaları var. Böyle sesler çıkarıyor. Durun bir ben üstümü giyeyim ya yukarıda bir dakika üstler vardı. Yani vardır. Vardır demedim, vardır. İnşallah. Heh varmış. Şurada giyeyim. Pıçı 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 pıçı. Pıçı pıçı pıçı. Oh giyindim ya. Bir şeyi mi çağırdı? Şimdi beni nasıl görecekler? Benim eleman almam lazım. Eleman dur dükkana şey yazacağım. Ay çok güzel oldu ya. Dükkana şöyle yazayım. Pıçı pıçı pıçı. Pıçı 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 pıçı. Tamam şuraya yazayım. Pıçı pıçı. Yazdım. Elemanlara diyor yazdım da. Bir şey söyleyeyim mi? Benim biraz büyümem lazım. O yüzden gidip pamuklarla altımı doldurayım. Boyumu uzatayım.
Çıp çıp çıp. Oha, çok güzel oldu. Altımı da pamuklarla doldurdum. Belli oluyor değil mi? Hiç boş verin. O belli etmez. Deyim ben ona. Yemedayım. Ay bakayım. Kimler var? E yaman yanıyor. <laughs> Olmaz böyle. Oha, çöp bile var burada. Ama biri giremez. Kiralık. Pardon. Bay bay. Şu kıytır bir gözüme çarpıyor bir şey diyor bu ya, boş ver. Neyse ben böyle şeyler satayım. Keşke burada olsa. Burada neden yapıyorum ya? Hiç kimse göremiyor. Şöyle pıçı pıçı pıçı. Biraz da ben yiyeyim değil mi? Bublegum. Çok severim bublegum. Gülüm. Ben gülüm diyorum buna. Gülüm çok güzel. Bu ne be? Çok güzel. Ama dükkanım olması lazım. Ne yapalım? Dükkansız olmaz. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hiç kimse yok mu? Tek ben mi varım? Eleman aranıyor. Eleman. Öf, biraz bıktım. Bakalım eleman bulabilecek miyim? Neyse oturayım şuraya bir yere. Nerede oturak yok burada ya. Ben dedim şurada. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı ve zili açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sadece şu 5 rakamını söylüyorum. Zaten 5'i de anlamışsınızdır. Arkadaşlar lütfen ama lütfen abone olup ve yorum yazın. Neden yorum yazmanızı istiyorum biliyor musunuz? Çünkü yorum yazanları takip edeceğim. Facebook, TikTok, YouTube, Twitter, TikTok filan saydı bu demin onu bilmiyorum ama neyse onları takip edeceğim işte.
Arkadaşlar işte o yüzden evet arkadaşlar, o yüzden bol bol yorum yapın. Bu serinin de devamını istiyorlarsanız, yani larsanız dedim ya, istiyorsunuz biliyorum. İsteyenlere bol bol like atacağım arkadaşlar. Bol bol. Gerçekten yorum yapanları takip edeceğim. Like atacağım hep bütün videolarına. Çünkü çok seviyorum. Şimdi görüşürüz. Bay bay.